Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, engin bir denizin derinliklerinde Mercan adında kırmızı bir balık yaşarmış. Mercan, pırıl pırıl parlayan pulları ve kıvrak hareketleriyle denizin en gözde balıklarından biriydi. Herkes onun güzel rengini ve cesur kalbini bilirdi. Ama Mercan'ın kalbinde hep bir merak vardı. Denizlerin en derin, en karanlık yerlerinde neler olduğunu keşfetmek istiyordu. Bir gün Mercan, en yakın arkadaşı olan Maviş isimli küçük bir deniz kaplumbağasına derin denizleri keşfetmek istediğini söyledi. Maviş önce korktu. Çünkü derin denizlerde pek çok tehlike vardı. Ama Mercan'ın kararlı olduğunu görünce ona eşlik etmeye karar verdi. İkili yanlarına birer lamba alarak derin denize doğru yüzmeye başladılar. Yolculukları sırasında pek çok yaratıkla karşılaştılar. Önce ışık saçan küçük deniz anası sürüleriyle karşılaştılar. Bu deniz anaları yollarını aydınlatırken Mercan ve Maviş'e rehberlik ettiler. Mercan deniz analarına hayran kaldı. "Sizler ne kadar güzelsiniz," dedi Mercan. Deniz anaları gülümseyerek, "Teşekkür ederiz. Biz de nadiren böyle cesur balıklarla karşılaşıyoruz," dediler. Biraz daha ilerlediklerinde karşılarına devasa bir yengeç çıktı. Yengeç, "Bu karanlık sulara neden geldiniz küçük dostlar?" diye sordu. Mercan cesurca, "Yeni yerler keşfetmek istiyorum. Denizlerin gizemini çözmek istiyorum," diye cevap verdi. Yengeç güldü ve "Pekala, o zaman dikkatli olun. Çünkü bu sularda sürprizlerle dolu şeyler vardır," dedi. Mercan ve Maviş yengeci geçtikten sonra karanlık sularda yolculuklarına devam ettiler. Karşılarına her an yeni bir yaratık çıkıyordu. Bazen devasa deniz yıldızları, bazen de hiç görmedikleri garip şekilli balıklar yol gösteriyordu. Mercan ve Maviş gördükleri her şeye hayran kalmışlardı. Bir süre sonra derinlerde, neredeyse tamamen karanlık bir bölgede dev bir mağara gördüler. Mercan bu mağaraya girmek istedi. Çünkü içinde çok özel bir sır saklandığına inanıyordu. Maviş ise biraz korkuyordu. Ama Mercan'ın kararlılığını görünce ona katılmaya karar verdi. İkili mağaraya doğru yavaşça yüzmeye başladılar.
Mağaranın içine girdiklerinde karşılarına yaşlı bir mürekkep balığı çıktı. Bu mürekkep balığı çok bilgiliydi ve tüm deniz canlıları ona Bilge Mürekkep derdi. Mercan, Bilge Mürekkep'e saygıyla yaklaştı ve ona "Denizlerin en derin sırrını öğrenmek istiyorum," dedi. Bilge Mürekkep gülümsedi ve "Cesaretin için seni tebrik ederim küçük balık. Ama derin denizlerin en büyük sırrı aslında senin içindedir. Cesaret, dostluk ve keşfetme arzusu. Bunlar asıl gerçek hazinelerdir," dedi. Mercan bu sözlerden çok etkilendi. O anda içindeki o merak ve keşfetme isteğinin onu ne kadar güçlü kıldığını anladı. Maviş de bu bilgeliği duymaktan mutlu oldu. İkili Bilge Mürekkep'e teşekkür etti ve yüzeye doğru dönmeye karar verdiler. Eve dönerken Mercan'ın içinde artık bambaşka bir huzur vardı. Hem yeni yerler keşfetmiş hem de içinde taşıdığı cesaretin gücünü anlamıştı. Mercan ve Maviş bu maceralarını tüm arkadaşlarına anlattılar. Mercan'ın cesareti ve keşif tutkusu denizdeki diğer balıklara da ilham kaynağı oldu. Artık herkes onun gibi meraklı ve cesur olmaya çalışıyordu. Ve o günden sonra Mercan'ın adı tüm denizlerde duyuldu. Cesur, kararlı ve dostlarına değer veren kırmızı balık olarak tanındı. Masalımız burada bitti. Umarım masalımızı beğenmişsindir. Gökten üç elma düştü. Birisi kırmızı balık Mercan'ın üstüne, diğeri Bilge Mürekkep'in üstüne, diğeri de tüm çocuklara.